Arama kurtarma ekiplerindeki en heyecanlı ve en çalışkan yol arkadaşlarımızdan, hayvan dostlarımızdan biridir Maça. Eğitime bile giderken heyecanını saklayamayan, tüm gün tüm enerjisini eğiticisiyle harcayan çalışkan Maça. Eğitim parkurunda çalışırken, minik arkadaşlarıyla oyun oynarken hiçbir zaman sıkılmadı. Gökyüzünden paraşütle inerken bile hiç korkmadı Maça. En son görevinde ise depremde tüm gücüyle, tüm varlığı ve tüm cesaretiyle enkaz altında tek bir insanımıza ulaşmak için kahramanca oradaydı. Jandarma Maça.